Bunun burada olması yüzünden planımı da başaramadım. Şimdi ikisini de kışkırtmam lazım. Şimdi ikisinin de aklını zehirlemem gerek. Hadi Lavli, numarana başla bakalım. Tina kızım, ne oldu? Ağladın mı? Hadi, bu albüme bakalım. Belki moralini dü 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 düzeltir.
Şuna baksana. İşte şu fotoğrafa. Babam, Bani, ben ve seni ikna ediyorduk. Ama bu... Munna benim yanımda. Bütün bunlar da ne? Ben Munna'yla mı evlendim? Munna'yla mı evlendim ben?
Evet kızım, sen az önce Munna ile evlendin. Ve Bani de şimdi Samar'la evlenmiş oldu.
Bak Tina, İnsanın sevdiğini unutması kolay değildir. Bunu anlıyorum. Senin neler yaşadığını a- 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 anlayabiliyorum. Eskiden bütün gün Samar'dan başka bir şey konuşmazdın. Senin yaptığın her şeyde sa- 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 Samar vardı ve sen hiçbir şeyi onsuz düşünmüyordun. Kim bilir ne hayaller kurmuşsundur, değil mi? Artık bunları unut. Unut Tina. Sen artık, sen artık evlisin kızım. Sa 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 Samar'la değil. Munna'yla kızım. Ve artık hayatın boyunca bu evlilik kolyesini takmak zorundasın kızım.
Ve Sindur'u Munna'nın adıyla süreceksin. Samar'ın değil. Bu evlilik kolyesini ta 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 taktığında artık ne olursa olsun bu evlilik bozulamaz.
Ben bozabilirim. Ben Samar'ın karısı olmak istiyorum. Munna'nın karısı değil.
Bırak onu. Tina, sana bırak dedim.
Hayır.
Sağlam çıktı bu. Şimdi ateş parlayacak. Sonra da patlayacak. İşte gerçek savaş öyle başlayacak. Babaanne ile torunu arasında.
Evlilik kolyeni mi koparıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın kızım?
Çünkü ben Munna'yı hiç sevmiyorum. Öyleyse neden onun evlilik kolyesini takayım ki?
Ya yani bu evlilik kolyesi sahte mi? Senin bu evlilik kolyesinin anlamı hakkında bir fikrin var mı acaba? Bu senin evliliğinin simgesidir Tina. Bu evlilik sembolü ölene kadar karı kocayı tüm kötülüklerden koruması için takılır. Hatta kadının kocasını ölümün pençesinden bile alır kızım.
Öyle olabilir babaanne. Ama benim için bu kolye sahte. Çünkü Munna'yla evliliğimiz de sahte. Ben Munna'yı asla kocam olarak görmedim. Yani bu sıradan bir zincir. Bugüne kadar Munna'yı hiç kocam olarak görmedim. Başkasını kocam olarak gördüm. Ve o adamın evlilik kolyesi gerçek ve güçlü olacak.
Lütfen sus artık kızım. Daha çok gençsin ve evliliğin önemini anlamıyorsun. Evlilik dediğin sonsuza dek süren bir bağdır, sonsuza dek. Eşleri sadece Tanrı belirler ve bu bağı da hiç kimse bozamaz.
Haklısın babaanne.
Tanrı'nın bana seçtiği eş Samar'dı. Evlenmek üzereydik.
Ama olmadı değil mi? Peki Tanrı senin kiminle evlenmeni istedi? Munna'yla. Samar'la değil. Unutma kızım. Sen Munna'yla herkesin huzurunda bir törenle evlendin. Munna da herkesin önünde sana evlilik kolyesini taktı kızım. Alnına da sinduru sürdü. Artık bundan sonra bu evliliği hiç kimse bozamaz.
Babaannen çok doğru söylüyor Tina. Anne, ben de ona bunları söylüyordum ve o a, a, artık anladı. Göreceksin.
Hayır anne. Anlaması gereken o. Çünkü bu isteği asla olmayacak. Ben ölürüm ama asla.
Tina! Hayır kızım. Bir daha sakın böyle sözler söyleme, tamam mı? Lütfen. Ömrün uzun olsun kızım. Benim için ne kadar değerlisin biliyorsun. Ben senin için dünyada ne istersen getiririm, sen söyle yeter.
Öyleyse lütfen bana Samar'ı ver.
Hayır kızım. Eğer istersen benden benim canımı iste, sana veririm. Ama bu hayattaki mutluluğun için, daha iyi olman için ben sana bu istediğini veremem.
Benim mutluluğum Samar'dır. Sadece Samar. Babaanne, lütfen bana Samar'ı ver.
Tina kızım ben...
Tina, kızım. Ağlama kızım. Ağlama. Bak kızım, babaannenin sö- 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 söyledikleri bir anlamda doğru. Sen artık evli bir kadınsın. Ya, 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 yapacak ne var? Ve o yaşlı bir kadın kendini senin yerine koyup senin du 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 duygularını asla anlayamaz. Bu yüzden ondan bir şey beklemenin faydası yok. Ama ben, ben senin annenim Tina. Senin acılarını be, be, ben anlıyorum. Bak, bak kızım. Ta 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 Tanrı eminim bu yanlışı illaki düzeltecektir. Düzeltecek kızım, düzeltecek.
Çok mu sert vurdu? Çok mu sert vurdu kızıma? Yaşlı kadın cidden sert vurdu ha? Gerçekten o an içim rahatladı. Bu oyunu izlemek eğlenceliydi. Ama bu daha başlangıçtı. Asıl oyun devam edecek.